Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımız iki bin yirmi Ford Courier Titanium. Bu aracımızın orijinal ekranına geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Şöyle gösterelim kameramızı. Kameramızı görmüş olduğunuz gibi bagaj açma butonumuzun yanında. Titanium bu küçük ekranımız var ama kullanmış olduğumuz kamera bu ekran için birebir uyumlu. Aracımızdayız. Aracımızı geriye alıyoruz. Kameramız görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş bir açı arkadaşlar. Ve tamponumuzu da gösteriyor. Küçük bir ekran olmasına rağmen arkamızı olduğu gibi gösteriyor. Mesela aynadan görmüş olduğunuz gibi yeşil taralı alana kadar görünürken kameramızdaki alanı görüyorsunuz. Daha geniş bir açıyı gösteriyor. Bu sebepten dolayı geri geri giderken geniş bir açıda istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Arka tamponumuzu da görmeniz nedeniyle arkaya istediğiniz kadar yaklaşabiliyorsunuz. Aracımızı onun dışında sesli komutla klima yönetme yaptık. Sıcaklığı maksimum derece ayarla. Görmüş olduğunuz gibi sıcaklığı hink yani yüksek derece ayarladı. Ya da sıcaklığı yirmi iki derece ayarla.
yirmi iki. Bu doğru mu?
Evet.
Anlamadım. yirmi iki derece mi dediniz? Lütfen evet ya da hayır deyin.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi söylediğimiz komutla bizi, e, minimum derece, maksimum derece, yirmi iki derece bunları olduğu gibi algılıyor artık. Onun dışında aracımıza şöyle göstereyim. Kapıları kilitlemede iki kere kilitlediğimizde korna bildirimini yaptık. Camlarımız mesela açık. Kapılarımızı kilitlediğimizde şöyle göstereyim, camlarımızı göstereyim. Tek kilitlemede camlarımızı da anında kaldırma özelliğini açtık. Yani basılı tutarak beklemiyoruz. Camlarımız açıkken kapılarımızı kapattığımızda camlarımız otomatik kalkıyor. İşlemlerimiz bunlar. Ee, siz aracınıza yaptırmak isterseniz Ford marka tüm araçlara işlem yapmaktayız. Açıklamalar kısmındaki numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.